Nepal ve Tibet arasındaki Himalayalarda yer alan Everest Dağı, yedi zirve arasında en zorlu zirve olarak kabul edilir. Dünyanın bu en yüksek zirvesi insan vücudunun uzun süre hayatta kalmayı başaramayacağı bir yerdir. Buraya ölüm bölgesi deniyor. bin dokuz yüz yirmi ikiden bu yana üç yüzden fazla dağcı Everest Dağı'nda hayatını kaybetti. Çoğu kaderiyle ölüm bölgesinde karşılaştı.
Tamam, durmak istiyorum.
Dağcılar sekiz bin metrenin üzerindeki ölüm bölgesinde bulunan yüksek kamplara ulaşmak için Tibet'teki kuzey sırtı rotasından veya Nepal'deki güney sırtı rotasından yaklaşmalıdır. Her iki rotada sıkıntılıdır. Zorlu buzullar, gizli yarıklar, dik tırmanma bölgeleri ve dar geçitlerle doludur. on Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda dört farklı keşif ekibinden toplam yirmi üç dağcı Everest Dağı'nın zirvesine çıkmak için güney ve kuzey sırtlarındaki yüksek kamplarından yola çıktı. Ölüm bölgesinde deniz seviyesindekinin yalnızca üçte biri kadar oksijen vardır. Tırmanışına yardımcı olması ve hayatta kalması için her dağcı fazladan oksijenle desteklenir. Amaç belirlenen dönüş saati olan on dörtten önce zirveye ulaşmak ve ardından karanlıkta kaybolmadan ya da oksijen tükenmeden inişe geçmekti. Ancak o gün birçok dağcı bu kuralı ihlal edecekti. Son kişi zirveye ulaştığında saat öğleden sonra üçtü. Bu ölümle sonuçlanacak bir hataydı. Dağcılar inişe geçerken beklenmedik bir fırtına çıktı. Rüzgar şiddetlendi ve kar yağmaya başladı. Dağcılar ölüm bölgesinde mahsur kaldı. Panik ve kaos herkesi etkisi altına aldı. Zayıf ve yorgun olan bazı dağcılar hala zirveye yakınken diğerleri yönlerini bulmaya çalışarak amaçsızca dolaşıyordu. Güney rotasında birkaç dağcı mucizevi bir şekilde yüksek kampı buldu. on iki Mayıs'ta çeşitli keşif gezilerinden gelen sağlıklı dağcıların yardımıyla bitkin haldeki kazazedeler tahliye edildi. on dört Mayıs'ta nihayet ana kampa indiler. Ancak beş kişi kayıptı ve öldükleri düşünülüyordu. Everest Dağı'nın kuzey tarafında bulunan diğer üç dağcı ise geri dönmemişti. Ölü sayısı korkunçtu. sekiz kişi hayatını kaybetmişti. Bunlardan altısı soğuk havaya yenik düşerken ikisinin zirve yakınlarında dağdan düştüğüne inanılıyordu. Ölüm bölgesinde aşırı fırtınaya yakalanan bu kişilerin hayatta kalma şansı çok azdı. bin dokuz yüz doksan altıdaki Everest Dağı felaketinden bu yana işler hiç de iyiye gitmedi. Risklere rağmen hala her yıl yaklaşık sekiz yüz kişi tırmanmaya geliyor ve işin ticari boyutu da giderek arttı.